İyice kaynayan, yumuşayan nohutların kabuklarını bu şekilde ayıklayabiliriz. Çünkü biraz sonra humusu yaparken nohutları ezmemiz gerekecek. Kabuklarla birlikte ezilmemesi için nohutun kabuklarını ayıklıyoruz. Kaynamış, yumuşamış nohutlarımızı isterseniz elinizle bu şekilde ezebilirsiniz. İsterseniz blenderdan, makineden geçirerek ezebilirsiniz. Fakat iyice hamur şekline dönüştürmek lazım. Çok güzel ezilmesi lazım nohutların. Nohutlar bu şekilde çok ince, adeta hamur olana kadar dövülerek ezilebilir. Şimdi biraz tuz koyuyoruz sarımsaklarımızı dövmek için. Ve sarımsaklarımızı havanda dövüyoruz. Ezdiğimiz sarımsakları daha evvel yine ezdiğimiz nohutun içerisine koyup karıştırıyoruz. Limon suyunu, taze sıkılmış limon suyunu tahinle karıştırıp onu da karışımımızın içerisine boşaltıyoruz ve karıştırıyoruz.
Ateşimizi yakıyoruz. Ateşimizi yakıyoruz. Tereyağımızı eritiyoruz. Ateşimizin üzerinde. Tereyağımızı güzelce eritip isot kırmızı biberimizi daha evvel hazırladığımız tabakların üzerine serpiştiriyoruz. Pul biber de olabilir bunun yerine. Kimyon, kırmızı pul biberim, kırmızı toz biberimizden ilave ediyoruz. Kimyon koyuyoruz. Kırmızı biberden biraz daha koyabiliriz. Kırmızı biberden biraz daha koysak. Önce yağımızı koyalım. Üzerlerine gezdirelim tereyağımızı. Sıcak tereyağımızı. Maydanozumuzu koyuyoruz. Daha evvel küçük küçük kestiğimiz. Ve bu şekilde servise hazır hale getiriyoruz.